Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah.
Ben de Yakup.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu arkamdaki evi size tanıtacağız. Hani yapı serim vardı ya, onun 3. bölüme geldi. Minecraft videolarını seviyor musunuz? Bana bir söyler misiniz? Neyse.
Arkadaşlar
Yorumlarda bekliyorum. Neyse ben elimi şansımı değiştirip geliyorum. Yakup sen konuş.
bu arada arkadaki evi yaparken çekemedik çünkü çok zamanımızı alırdı ve video çok uzun olurdu. O yüzden uzun olmaması için sadece içini falan göstereceğiz. Öyle işte.
Aynen. Arkadaşlar bir de yani 3 saat video izlemek istemiyorsanız bu şekilde yapacağız.
<laughs> Aynen öyle. Geldik arkadaşlar, buradayız.
Aynen artık geldik.
Şimdi dım dım yapıyoruz. Dım dım. Dım dım. Ön ses.
Sen Yakup sen arkadan müziği ver, ben konuşacağım.
<laughs> Yavaş yavaş ağır çekimde gibi yap. Dım dım. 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 Dım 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 dım.
Arkadaşlar bakın burada iki tane kırmızı mavi flamamız var ve kırmızı mavi şeyimiz var. Şimdi evi ilk önce durun, dıştan bir göstereyim. Böyle. Şöyle. Burada bir oda var. Böyle.
Aa, ben onu görmedim bak.
Ondan sonra böyle bir evimiz var.
Ama ev çok iyi. Çok güzel şeyler var.
Burada bir bahçe var. Burada şey var. Üst katta şöyle bir cam var. Şimdi içine gezelim evin. İçi ise böyle. İçi ise böyle. Burada aynen.
Burası öyle direkt.
Burada eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Buraya da.
Yatak güzelmiş.
Aynen.
Simsiyah. <laughs>
Burada ikili yatak var. Burada gece lambası olarak bunu koydum. Burada da arka bahçemiz var. Burada bir yapı hilesi var arkadaşlar. Bakın. Şuradan nerede o? Arkadaşlar şöyle iskeleler neredeydi? Durun iskeleler. İskeleyle şuradan bir tane böyle tuzak kapısı alsanız, arkası kapalı bir tuzak kapısı alırsanız, arkası
Sandalye yapılabiliyor yani.
Aynen. Bakın bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu biliyor olabilirsiniz. Böyle.
Bence çok iyi yapar arkadaşlar, belki bilmiyorlar.
Aynen, böyle oturuyor gibi olabiliyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Söyle Yakup.
Şuradakiler ne yapıyor?
Buradakiler.
<laughs>
Buraya birileri gelmiş.
Hadi yallah yallah.
Bekir abi sen en son Survival'daydın, kaçmıştın. Ya yavrum bir yerlere geldim, dümdüz buralar, ağaç falan yok. Var ya köyümü de kaybettim.
Çift kişilik yatak var. İstersen bizimle yatabilirsin. <laughs>
<laughs> Aynen. Rahat bırakın beni. Siz işinize dönün.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar burada da şöyle bir şeyimiz var. Bunu herkes biliyordur. Çitlerle de yapabilirsiniz. Ama ben şu taşlardan yaptım. Şunların adını unuttum.
Şimdi bir de şey gezelim. Bir de bu arada 3 dakika oldu.
Oha. Lan zaman ne çabuk geçiyor aga.
<laughs> Aynen. Bir de çekerken güzel oluyor. Burada da bir
Sıkıştık. <laughs> Sıkıştık.
işte burada da bir koltuğumuz var. Bu koltuğu da şu şekilde yaptık. Bak burada bir televizyon, burada da bir koltuk var.
Yine bir yapı hilesi.
Aynen. Televizyonun arkasına siyah bloklar koyduk. Önüne tablo koyduk. Yanlarına tuşlar koyduk ve odun koyduk. Ama en önemlisi onu herkes biliyordur ama bunu da çoğunlukla herkes biliyor olabilir ama bu daha önemli oldu. Şimdi nerede o? Mesela hangi renk istiyorsunuz? Ben şundan yapmıştım. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra nerede o? Bu meşe levhayı da alıyorsunuz. Ondan sonra tek bir koltuk yapacaksanız bunların yanlarına böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra bir şey yazmadan çıkıyorsunuz.
Lan.
Ama ben yanlışlıkla bir şey yazdım. Neyse. Sonra yanlarına bunları koyuyorsunuz.
Hep de Y yazıyor. H yazıyor. Yumuşak G. Bu arada arkadaşlar kanal değiştirilmiyor.
Neyse arkadaşlar.
Monitör gibi olmadı. Monitör ne lan?
Monitör evet.
Heh, monitör.
<laughs> Neyse.
İkili ya, bilgisayar gibi aynı.
Ama tek bir ekran gibi yapmaya çalıştım ama böyle öyle şey bulamadım.
<laughs> Bir şey olmaz.
At şunu. Atamıyorum. At git.
Ben de bir sal ben.
<laughs> Arkadaşlar bir de üst kat var.
<laughs>
Şimdi bir de üst kat var.
Ana.
Şu şekilde. Burası kitap okuma yeri, rahatlama yeri. Üstten bile ışık vuruyor. Burada gene bir sandalyemiz var.
Yapı hilesi olan <laughs> sandalye.
Aynen. Şuradan açıyorsunuz, kitabınızı alıyorsunuz. Ondan sonra bu kürsüde okuyorsunuz.
Kürsü değil, kürsü.
Kürsü.
<laughs>
<laughs> Burada da daha çok kitap çeşidi var. Bir de şurada ışık vuruyor. Kitap okuma yeri ya. Işıklı yapmak istedim ki kitabınız gözüksün. Yazıları.
Şimdi heyecanlı bir yere geldik.
Yakup ver müziği.
Dım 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 dım.
Dur daha verme.
Vermeyelim dur.
<laughs> Halıyı alalım ilk önce.
<laughs> Halı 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 beyaz halı. Bembeyaz bembeyaz süt. Vereyim mi?
Ver ver.
Dım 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 dım.
Bu tuş ne acaba? Bu tuş ne? Ne işe acaba? Aa, çok şaşırdım.
Oha.
Gerçekten çok şaşırdım.
Gizli geçit.
Gizli geç.
Arkadaşlar gizli geçit yapmıştık burada. Böyle gizli geçit değildi. Böyle sanayi gibi bir yer oldu burası.
Aynen gibi bir yer. Bak arkadaşlar burada çalışıyorum.
Küçük ve güzel.
Burada çalışıyorum ve burada kokulu bir yer var. Dım dım. Yakup ver müziği.
Dım dım dım. Burası neresi lan? Orayı görmemiştim. Dım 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 dım.
Burayı Yakup bile görmedi. Girebilir miyim agam? Girebilir miyim ben? Her yeri kırdım. Artık gireyim.
Elmas blok.
Abicim beni bir salın ya.
Elmas bloğu bir koyalım mı istersen?
Beni sinirlendirdin. Ya burada en son <laughs> burada en son geçebiliyordum.
Ben neden geçemiyorum?
Heh.
La lambadan dolayı.
Şunun yüzünden geçemiyor.
Oy adam zannettim, ödüm koptu.
Burada bir sürü şeyimiz var. Burada kılıç koyabilir, kılıçlarım var burada. Burada da paracıklarım var.
Biraz karanlık olmuş burası sanki. Bir ışık koysan güzel olur.
Kimse görmesin diye gizli yer karanlık olur.
Işık vuruyor mu yukarı? Ay oraya.
Buradan ışık vuruyor zaten. Bari görebiliyorum. Burada da zırhlarımız var. Arkadaşlar ev bu kadardı. Beğendiniz mi? Söyleyin.
Evin yanında bir yer daha vardı. Orayı da göstermeyeceğim.
Ne? Ne?
Hile.
Ne sıçtı? Kır şunları. Bıktım ya.
Biz sonradan yaparız tekrardan arkadaşlar.
Aynen. Şimdi laf böyle duruyor. Arkadaşlar döndük. 2 dakika bir şey yaptık da. Arkadaşlar bu kadar da evimiz. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha değişik evler yapabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz bu evi like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şey göstermeyi unuttum. Buradan bahçeye girip çıkabilirsiniz. Dışarı.
Evimiz böyle kısacası arkadaşlar.
Aynen. Siz bu evin aynısını yapıp modelleyip değiştirebilirsiniz.
Yani ama arkadaşlar mesela şuna
Şuradan bir kaydırak alabilir. Su kaydırağı.
aynen bak Skydra olabilir ya da şu blokları değiştirebilirsiniz renklerini.
Aynen.
Camın rengini değiştirebilirsiniz.
Aynen. Hatta şunları kırıp büyütüp oraya bir havuz da yapabilirsiniz.
Aynen.
Yapacaktım ama yapmadım.
Aynen.
Bahçeye sığmadı. Büyütmeyeyim dedim.
Bence arkadaşlar belki şuraya da yapabiliriz de boş. Şurası da televizyon odası arkadaşlar.
Yani kırmızı yer.
Belki orada bilmeyenler var.
Şu kırmızı yer.
İstersen kır da arkadaşlara gösterelim emin olsun.
Neyse arkadaşlar, bizden de bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet.
Bye bye.